Evet arkadaşlar. Kötü haberim var. Google hesabımın şifresini unuttum. Şifreyi de kıramadım. Başka kanalda görüşürüz. Bu sefer gerçekten şifre kırılmadı. Gerçek hesapta görüşür. Ee, gerçektenmiş. Yeni hesap açacağım arkadaşlar. Yeni hesapta görüşürüz. otuz dokuz gün önce değiştirmişim. otuz dokuz gündür şifreyi e, otuz dokuz gün önce değiştirmiştim. O zaman şifreyi biliyordum. Maalesef. Maalesef. Bay bay. Maalesef şifreyi kıramadım. Üzgünüm.